Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Şimdilik ben hastaydım arkadaşlar. Sonra da Gacha Life'ın Aptal Tavşan'ın devamını getiremedim. Özür dilerim. Yani bu kanalda belki yapabilirim. Yani yapamazsam da o şeyde yapabilirim. Neydi ismi? Ha, Gacha Zeynep'te yapabilirim. Arkadaşlar sen nereden bunları biliyorsan ben Zeynep. Arkadaşlar bu benim 3. kanalım. Arkadaşlar bu kanala da abone olursanız mesaj geldi. Ha, depolama bitmiş. Neyse onu sonra yaparım. Arkadaşlar biraz reklam görebilirsiniz. Çünkü depolama alanım bittiği için. Yani YouTube'a pek video atamıyorum ama yani başka şeylere atabiliyorum. Yani o başka şeylere attığımlar fotoğraflarım da kalıyor. İşte uzatmayayım. Sonra da onları YouTube'a atabiliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yürüyelim. Arkadaşlar yüzüm nasıl? Dur. Ben en çok bunu seviyorum da. Arkadaşlar uyumadı mı? Bakayım. Bence hiç uyumadı. Yani sevenler varsa bir şey demiyorum. Bu nasıl? Bu nasıl? Bence bu iyi. Bu kalsın arkadaşlar. Buradan da Buğlem arkadaşımı görebiliyorum. Çünkü o benim videolarımı çok izliyor. Arkadaşlar siz de izlemeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bak bir part. Arkadaşlar ses duymuş olabilirsiniz. Annem beni yemeğe çağırıyor. Birazdan videoyu bitirebilirim. Devamını çekeceğim maalesef. Arkadaşlar devamını yemekten sonra çekeceğim. Şu anlık videoma like atıp abone olmayı unutmayın. 2 dakikalık yaptığım için özür dilerim. Bir gizli odaya geçersem yani çekebilirim. Ailemin hiçbir fikri yok YouTube kanalımın olduğunu. O yüzden dikkat ediyorum arkadaşlar. Ve bay bay. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.